Merhaba GizemSeverler. Bugün tarihin en korkunç ve çözülmemiş gizemlerinden biri olan Dyatlov Geçidi olayını keşfedeceğiz. bin dokuz yüz elli dokuz yılında Sovyetler Birliği'nin uzak Ural Dağları'nda yaşanan bu esrarengiz olay hala birçok soruyu yanıtlamadan kalıyor. Hazırsanız bu gizemin derinliklerine dalalım. bir Şubat bin dokuz yüz elli dokuzda Sovyetler Birliği'nin Ural Dağları'nda dokuz kişilik bir dağcı grubu Dyatlov geçidine yürüyüş yapmaya çıktı. Bu grup, üniversite öğrencilerinden ve genç mühendislerden oluşuyordu. Amaçları dağcılık becerilerini test etmekti. Ancak ertesi günlerden itibaren hiçbir haber alamayan yetkililer bölgeye arama kurtarma ekipleri gönderdi. İşte o zaman korkunç gerçekler gün yüzüne çıkacak. Arama kurtarma ekipleri yirmi altı gün süren zorlu bir araştırmanın ardından dağcıların çadırına ulaştı. Ancak çadırda gördükleri manzara onları şok etti. Çadır içeriye doğru kesilmiş ve dağcıların eşyaları dağılmıştı. Fakat en ürkütücü şey çadırın içindeki tüm kişisel eşyaların ve kıyafetlerin dağılmış olmasıydı. Çadırın çevresinde yapılan araştırmalarda dağcıların bazıları çıplak ve soğuktan titrer halde bulunmuştu. Bazıları ise ciddi şekilde yaralanmış ve kafa travması yaşamıştı. İç organları çıkarılmış olan iki ceset radyoaktif izler taşıyordu. Ne olduğu tam olarak anlaşılamadı. Olayın ardından pek çok teori ortaya atıldı. İşte bazıları Sovyet askeri deneyleri. Bazı teorilere göre grup Sovyet askeri testlerine yanlışlıkla dahil oldu ve bu nedenle öldürüldüler. Radyoaktif izler ve kafa travmaları bu teoriyi destekleyen unsurlardan biri olarak görülüyor. Doğaüstü varlıklar. Bir diğer teori, grubun bölgedeki bir doğaüstü varlık tarafından saldırıya uğradığını öne sürüyor. Yeti gibi bir yaratığın bu olayla ilişkili olduğu iddia ediliyor. Yerli halk. Yerliler tarafından yapılan bir saldırı veya yerli halkın gruba karşı öfkesi de olasılıklar arasında. Ancak bu teori yeterince desteklenmedi. Meteorolojik koşullar, şiddetli hava koşullarının ve ani bir kar fırtınasının dağcıları paniğe sevk etmiş olabileceği, dolayısıyla bu korkunç olayın yaşanmış olabileceği öne sürülüyor. Resmi açıklama, doğal kuvvetlerin etkisi olarak belirtildi. Ancak bu açıklamanın yeterince tatmin edici olup olmadığı konusunda birçok soru işareti var. Üzerinde en çok konuşulan teorilerden biri, Sovyet hükümetinin bu olayın üzerini örtmeye çalıştığı yönündedir. DyatlovGeçidi olayı, gizemli ögeleri, çözülmemiş ayrıntıları ve korkutucu bulgularıyla tarihin en ilginç olaylarından biri olarak kalmaya devam ediyor. Sizi bu hikayenin ardındaki sırları çözmeye davet ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz yorumlarda ne düşündüğünüzü bizimle paylaşın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla gizemli hikaye ve çözülmemiş olaylar için bildirimleri açın.